Bir dakikanın biraz üzerinde sizinle olmak istedim bu pazar günü. Hikaye olarak paylaşacağım bunu. Size şöyle bir soru soracağım. 23 ile 12'yi çarpar mısınız? Ama hemen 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 böyle heyecan yapacağım. 23 ile 12'yi nasıl çarparsınız? Bir kafadan çarpmaya çalışırsınız veya cep telefonunuzu çıkarırsanız 23 ile 12'yi çarparsınız, bulursunuz tam olarak. Peki bu gerekli mi? Çünkü ben öylesine soruyorum. Yani sizinle oturup bir uçak inşa etmeyeceğiz veya bir makine yaratmayacağız, inşa etmeyeceğiz. Onun yerine 23 ile 12'yi çarpar mısınız diyorum. En kolayı nedir? 23'ü 25'e tamamlamak, yuvarlamak, 12'yi de 10'a. Yani siz bana 250 civarı, aşağı yukarı 250 derseniz birçok durumda bu karşı taraf için yeterlidir. O tam rakamı istemez, kendi de çarpabilir çünkü. Örnek olarak da gün içinde araba kullananlar bilirler. Kullanmayanlar da şoförü izlemiştir zaten. Arabanız karşıdan gelen arabayla kafa kafaya. Önde bir tane kamyon var ve siz sollayacaksınız kamyonu. Ama karşıdan da bu sarı jip geliyor. Siz de busunuz. Ne yaparsınız? Yani en mantıklı olarak tecrübenize göre bazısı yavaş, bazısı hızlı karar verir. Ama şunu yapmaz. Karşıdaki arabanın hızı ne? Benimki hangi hızdayım ben? Arada mesafe ne? Yokuş ne? Yokuş aşağı mı iniyoruz? Sollarken kaç metre, ne kadar sürat yapmam lazım? Bunları hesaplamazsınız değil mi? Ne yaparsınız? Basitçe tecrübeliyseniz özellikle hızlı bir şekilde bakarsınız, karar verirsiniz ve olabilecek en hızlı hızla sollarsınız. Risk almayın tabii. Onu demek istemiyorum. Ama ne olur %99.9999 siz kaza yapmazsınız. Ha yaparsanız da hayatınızın belki ilk ve son kazası olur. Ama genelde yapmazsınız. Milyonlarca sürücü var. Kaç tane kaza var günde? Yani dikkatsiz davranın demiyorum ha, yanlış anlamayın. Ama bazı şeyler otomatiktir ve hesap kitap yapamazsınız. Sadece yaparsınız. Başka örnekler de var. Size demek istediğim, bir iş yapacaksanız aşağı yukarı rakamlarla karar verebilmelisiniz. Karar verdikten sonra bir prototip oluşturup bir numuneyle satışa çıkıp müşterilerin geri bildirimlerini alıp düzenlemeler yapabilirsiniz ve zaten bunu yapmalısınız. Ama bir işe karar verirken %100 rakamlarla garanti şekilde giremezsiniz çünkü hiçbir işin garantisi yoktur. Bugün için doğrudur. Bütün veriler bugünü gösterir ama bir ay sonra, bir sene sonra o verilerin geçerli olacağı, doğru olacağının garantisi yok. Siz kararı bugün veriyorsunuz. İleriye gidip görüp zaman makinesinde geriye dönmüyorsunuz. Bu pazar günü de böyle bir paylaşım yapmak istedim. Beğenirseniz devam ederim.